Öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, anızdan bahsetmek istiyorum. Anız ne demektir? E, anız tarımsal faaliyetler sonucunda biçilmiş olan tahılların kök ve saplarına verilen bir isimdir. E, bu anızların yak-, e, tahrip edilmesi sonucunda, yani bunun tahribi ya yakılarak oluyor yasak olmasına rağmen, ya da şöyle oluyor, e, parçalanarak toprağa karıştırılıyor. Zararları da şu şekildedir tabii ki, bilindiği üzere hava kirliliği yapmaktadır. Onun haricinde, e, eğer karayollarına yakın bir yerdeyse e, dumanından kaynaklı trafik kazalarına yol açmaktadır. Onun haricinde, e, bu, e, topraktaki azot ve karbon, e, dengesini bozmaktadır. Bu gibi zararları vardır. Onun haricinde şöyle söyleyeyim, e, bu anızla ilgili çevre kanununda bir düzenleme mevcut. Çevre kanununda, e, ek birinci maddede e, bu anızla ilgili, e, anızların yakılmasının yasak olduğundan bahsediliyor. Ve şöyle, e, sadece şöyle bir istisna var. Eğer iki, e, yılda iki kere üretim yapılan bir bölge var diyelim. O yılda iki kere üretim yapılan bölgede valilik kontrolünde, valilik izniyle kontrollü bir şekilde yakılmasına izin verilebiliyor. E, bunun haricinde bunun yaptırımı nedir peki? Bir kişi, e, kontrollü bir şekilde de değil, e, yasal düzenlemelere aykırı bir şekilde anız yaktığında bunun yaptırımı, e, idari para cezasıdır. Bu idari para cezası her dekara düşen miktar üç yüz seksen altı lira yetmiş dokuz kuruş. Tabii bu her yıla göre güncelleniyor. E, bunun da şöyle bir ayrıntısından bahsedebilirim. <clears throat> Bu, e, üç yüz seksen altı lira yetmiş dokuz kuruş para cezası, eğer bu yakılan anız eğer, e, sulak alanlarda, ormanlarda veya yaşam alanlarında, meskun, e, mahallelerde ise, e, bunun beş katına çıkarılıyor idari para cezası. Eğer yaşam alanlarında bir mala, kişiye zarar verilmiş, yakılan bir anız varsa, e, bu kişinin sorumluluğu ya da yakılan anız sonrasında zarar görmüş kişilerin, e, yapacağı, başvuracağı yollar nelerdir? Bunu da şöyle açıklayabilirim. Kişi bazında değerlendireyim bu konuyu. Eğer kişi, e, bilerek, isteyerek anızı yakıp karşılığında da, e, ben bir şey olmaz, bunu her zaman yakıyorum, İnşallah olmaz sahikiyle, yani bilinçli taksirle bunu yakmaya başlar ve zarar verirse karşı tarafa, Türk Ceza Kanunu kapsamında mala zarar vermeden ya da, e, kasten yaralamadan, tak-, hatta öldürme suçundan yargılanma ihtimali mevcuttur.
Bunun dışında şöyle şu konuya değinmek istiyorum. Kişi yakmamış ama e, belediyenin ya da e, ilgili kurumların sorumlu olduğu bir arazide çıkan yangın birinin malına ya da sağlığına zarar vermişse burada da ilgili kurum sorumlu olacaktır. Ve bu konuda zarar gören kişiler ilgili kurumlardan tazminat talep edebilecektir. Yani e, kuruma ait bir arazi mevcut ve burada bir sürü otlar çıkmış. Bu kuru otlar güneş sebebiyle ya da bir cam o şekilde yanmışsa eğer ve yanındaki bulunan bir e, kişinin arazisi ya da tahılları, henüz hasat edilmemiş tahılları, evi ya da e, iş yeri zarar görmüşse bu kişiler ilgili kuruma başvurarak zararlarını tazmin edebileceklerdir. Yani şahsın sağlığına da zarar gelmiş olabilir, zarar gören malına da zarar gelmiş olabilir. Bu zararını hem ilgili kurumlardan talep edebilecektir hem de eğer e, o anızı yakan kişi bir şahıssa onun şahsı nezdinde ilgili birimlerden suç duyurusunu yapabilecektir. Ya da reysen soruşturulan bir e, suç türüdür. O şekilde de e, ilgili kişi ceza alması gerekiyor.
Barış al kepçeni. Ben al. Sen arabayı dövme.